Şey yapacağız. Grup aynı anda şey yapabilir. Evet, onu alabilirsin. Renklendirme buradan mı yapıyoruz hocam? Bir şey olmaz. Dökünce zaten sabitleyeceğiz. Kırmızı taş var, kum yok. Beyaz kum kırmızı yapabiliriz.
Kumlardan bak, beyaz kum alabilirsin.
Beyaz kum üzerine mavi kırmızı taş koyabilirsin. Sen de mavi. Tamam. Çok fazla koymayalım. Hareket etmez bu sefer. Ne istiyorsun? Al. Beyaz kum koyalım o zaman altına. Şunu istiyorsan. Biraz sadece şey açsak yeter.
Şöyle makasla delebilirsin.
Şöyle soğumasını bekliyoruz artık. Çok ellemiyoruz. Herkes kendi yerine kalsın. Ben yaklaşacağım.
Bir saniye. Şöyle geç.
Sen de biraz çömelebilirsen çömel veya sen bence şuradan al. Çünkü
Yapabilecek misin bilmiyorum.
Bugün Çocuk Üniversitesi'nin Merhaba Atölyelerimiz çerçevesinde dördüncü atölye çalışması için toplandık. Bugün çocuklarımız jelden mum yapıyorlar. Bundan önce yapmış oldukları dezenfektan, sabun, drama etkinliğinden sonra bugün tekrar jelden mum yapmayla birlikte öğrencilerimiz heyecanlı aktivitelerini şu anda gerçekleştirmekteler. Bundan sonra ise ipek böceğini inceleyeceğiz. Bir kısa film etkinliğimiz olacak, çocukları oldukça heyecanlandıran. Akabinde belki Mühendislik Fakültesi işbirliğiyle güneş enerjisiyle çalışan bazı sistemler oluşturacağız. Bu şekilde Merhaba Atölyelerimizde 3 haftalık bir plan yaptık. Devamı tabii ki gelecek. Ancak daha önemlisi 13 ve 16 Ekim tarihleri arasında TÜBİTAK projesine yer aldık. Bilim Şenliği'nde standlarımızla katılım sağlayacağız. Buradan ilgi gösteren tüm çocuklarımızı da şenlikteki standlarımıza bekliyoruz. Aynı zamanda bu projenin de ortağı olduk. Dicle Çocuk Üniversitesi web sayfamız üzerinden de açıklamaları göreceklerdir.